Vallahi da var ya çok pis elimde kalacak bu adam bak demedi demeyin ha. Bıktım ya.
Höst, höst! Eşeklerine yem atmıyorsun, dikkatli ol.
Ana gözünü seveyim eşeklerimi karıştırma yani. Ve bu benim eşeklerimden daha azgın çıktı.
Enişte, ayıp oluyor ama.
E ayıp oluyor ben de onu diyorum ayıp oluyor. Asıl senin arkadaşın Deniz'e çok ayıp oluyor. Gidip kızla ilgilenmek lazım ya.
Hadi git. Git başımdan be. Ben de çocuğu ayıltayım. Tövbe tövbe ya. Yağmur. Yavrum. Ne yapayım ben bu çocuğa ya? Yavrum.
Yağmur aç gözünü.
Yağmur. Yağmur. Anne, annem, annem, annem. Ha?
Ne yaptınız bana?
Eniştem işte biliyorsun. Yine bilip bilmeden daldı sana.
Onu demiyorum. Siz bana ne yaptınız?
Hayatını kurtarmaya çalıştık. O yüzden küçük beyaz bir yalan söyledik.
Peki o beyaz yalanınız ortaya çıkınca ne yapacağız?
Şuna bak ya. Biz bunun hayatını kurtarıyoruz. O da bizi azarlıyor.
Hı.
Ya Rukiye anne, Deniz'le sevgili olmak benim hayatımı ne kadar kolaylaştırabilir sence ya? Ha? Hem nereye kadar sürdüreceğiz sizin bu küçük beyaz yalanınızı?
Mutlu sona varıncaya kadar sürdüreceğiz.
Mutlu son ne anne?
Onu da filmi seyredince görürsün yavrum. Hadi sen dışarı çık bakayım. Benim Yağmur'la konuşacak bazı şeylerim var. Özel.
Hı.
Hadi. Kapıyı da kapat.
İyi madem.
Hadi kapat kapıyı. Nereye gidiyorsun?
Konuşmaya?
Necmettin'le mi?
Hayır Melek'le ya. Çıkacağım karşısına seni seviyorum diyeceğim artık. Açacağım duygularımı.
Hadi ya. Sen duygularını açacaksın, o da senin suratına kapatacak duygularını. Otur şuraya be.
Niye ya? Ha? En fazla reddeder.
Ya sen benim kızımı tanımıyorsun. Sen Meleği bilmiyorsun ki. Onun arkadaşının sevgilisi ona gelecek, seni seviyorum diyecek ha. Vallahi Melek var ya, anasından doğduğuna pişman eder insanı.
Ya sen demiyor muydun? Elini çabuk tut, kaçan balık büyük olur diye. Ha? Ne değişti şimdi?
Reklam arası girdi canım. Bana bak, o Deniz var ya, senden hoşlanıyor. Bunu ben bile gördüm ya. Melek görmez mi?
Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık yani. Vay arkadaş ya. Her türlü yamulan ben oluyorum.
Merak etme. Yamulttuğum gibi düzeltmesini de bilirim ben. Sen Necmettin'i merak etme. Necmettin balık hafızalıdır be. 3 gün sonra unutur her şeyi. Dersin ki abi beraberdik ama bitti şimdi ilişkimiz falan dersin, olur biter.
O zamana kadar bu yalanı nasıl sürdüreceğim peki?
Acı çekerek.
Aşk acı çekmektir. Mecbursun yani.
Kolum bacağımı kırsam var ya, daha az acı çekerdim Rukiye anne.
Sen rolünü oynama. Necmettin senin kolunu bacağını kırsın, görürsün nasıl acı çekeceğini. Bana bak. Necmettin anlarsa seni kapının önüne koyar. Vallahi ben de seni artık alamam içeriye, haberin olsun.
Of ya.
Ya siz nasıl bir jenerasyonsunuz ya? Ha? Ay sizin içme suyunuza ne kattılar acaba? Zamanında okul kantinlerinde ne yediniz de böyle işkembesi geniş bir gençlik oldunuz anlamadım yani. Abi her şeyi bir kenara bıraktım da. Sana ne demeli Deniz ha? Sana ne demeli acaba? Kızım hiç mi kitap okumadın sen okulda ha? Newton 3. harekat yasasından da mı haberin yok senin?
O neydi ya?
O neydi ya? Etkiye tepki Denizciğim, etkiye tepki. Ya senin öz hakiki erkek arkadaşın anında bu en samimi arkadaşın odasından çıkıyor cırıl vaziyette. Sen rahat bir şekilde, relax bir şekilde trene bakar gibi bakıp izliyorsun ya. Vallahi aferin ha, Oscar'lı oyunculuk yani. Sana ne demeli Melek? Hı? Sen bir de teyze olacaksın. Bunlardan bir farkın var. Teyze demek ana yarısı demektir yani. Benim ufacık minnacık kızımın yanında, karşısında birbirinizi portakal gibi soymak nedir Melek? Bana bunu bir anlat ya.
Enişte Tarantino yüzünden daha kaç defa söyleyeceğim sana?
Ya bu böcek yüzünden, küçük bir hayvan yüzünden, haşerat yüzünden üst baş çıkarmak neymiş ya? O zaman bütün sokaklarda falan sırtına böyle böcek kaçanlar, ne bileyim arı girenler falan çıkarsın üstün başını.
Ay tarantula.
Bütün AVM'lerde falan çırılçıplak gezelim o zaman.
Necmettin abi.
Ar var namus var. Hayret bir şey şu hale bak, beni sinir hastası ettiniz yani. Ailecek delirttiniz, bütün her yerim tiken tiken oldu, huylanıyorum böyle. Tik sahibi oldum, şuna bak ya. Ulan bu ne ya böyle? Ne o lan? O ne? Ya nasıl bir şey o? Aa! Aa! Nerede? Nerede? Aa! Sırtıma! Nerede? Nerede üstümde? Hani nerede? Nerede?
Ne oluyor? Necmettin! Necmettin! Bu ne hal?
Yaz kızım. 10 kilo arpa, 2 kilo eşek sütü, 1 kilo tuz.
Necmettin dedim.
Buyur hayatım, hoş geldin.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha? Ne yapıyorsun böyle kızların önünde don atlet?
Ya aşağı şey böcük kocaman karantik içime çıkar.
Böcek mi?
Büyük kocaman.
Ben şimdi sana büyük bir haşere kaçıracağım. Yürü! Yürü!
Allah cezanızı versin tez zamanda.
Rezil. Şu hale bak. Hale bak. Herkes şaşırmış bu evde, herkes! Gel buraya!
Ya kızım sen var ya arkadaşın dibisin. Yağmur'u bana ayarlamak için neler yaptı ya. Kıyamam ben sana, kıyamam. Ah, of.
Gerçekten bravo aşk meleği. Yani işleri şıp diye hızlandırdın. Bunlar 3 aya kalmaz evlenirler.
Nikah şahidimiz olursun değil mi?
Aa, tabii ki.
Deniz, vallahi hiç boşuna heveslenme. Yağmur'u kurtarabilmek için öyle aptalca bir yalan uydurdum o kadar.
Hiç de bile aptalca falan değil. Bu kaderin ağları. Evren bile bizim birlikte olmamızı istiyor. Hatta sen bile.
Of. Vallahi hiç öyle bir derdim yoktu. Her şey bir anda gelişti.
Selam kızlar.
Maldivler mi, fil dişi sahili mi?
<clears throat> Daha uzağa git Deniz. Şöyle kutuplara falan git.
Ya onu demiyorum şapşal. Balayımızı diyorum. Nerede yapalım?
Deniz. Başlama yine ya.
Sen nasılsın? Daha iyi oldun mu?
Daha iyiyim. Daha iyiyim. Daha iyiyim de bundan sonrası nasıl olacak onu kestiremiyorum.
Niye ki?
Şöyle, bu yalanı biraz daha sürdürmek zorundayız Melek.
Yo, gerek yok ki öyle bir şey. Durumu kurtardık sonuçta değil mi?
Aşkım benim. Pardon kankacığım. Sen iste yeter ki. Ben sonsuza dek sürdürebilirim bu yalanı.
Zaten sürdürmemiz lazım. En azından Necmettin abi unutana kadar. Yoksa yaşatmaz beni. Kapının önüne koyar.
Olsun. O zaman bize iç güveysi olarak gelirsin. Babam ikimize de bakar.
Allah yazdıysa bozsun.
Şakadan hiç anlamıyorsun ha.
Yağsa üstüme.